Arkadaşlar bugün Sultan papağanlarının eğitimini tek tek detaylı detaylı. Bu arada arkadaşlar bakın, sultan papağanlarının kız olanları konuşamaz. Erkek olanları konuşabilir arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi bizim papağanımız da budur. Neyse bakın şimdi. Evet. Tamam in oğlum in. Uçmak yok. İn, tamam. Arkadaşlar sultan papağanları uçar bir. Uçar bir. İkincisi de hep sahibine geliyorlar. Bak işte elime gelecek. Hop gel oğlum. Aferin. Geldi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada sultan papağanları tamam o orada. Şöyle gel lan. Gel gel. Ne yapıyorsun yani? Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, yakalayınca çağıracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ve bakın izin veriyor şöyle. Gördünüz mü? Yani hiçbir şey yapmaz. Ama temel olarak izin verir sevmeyi. Bunlar bayağı sevgi doludur ve bayağı da akıllılardır. Avustralya'da bulunurlar. Bu arada sultan papağanlarının eğitimini göreceksiniz. Arkadaşlar yapacağınız şey acıkırsa mama vermek ya da sonra sevmek, dinlenmek. Arkadaşlar bu arada onların gıdıklanmasını gösterelim mi? Gel oğlum. Bak. Böyle tutup böyle koyduğunuzda gıdıklanacaksınız. Uzanacaksınız bir de. Bakın şimdi. Böyle bakalım. Lan. Nereden çıkıyorsun? Hey. Aa, <laughs> ne yapıyorsun? Tamam papağan içeri girdi. Bir dakika. Gel. Arkadaşlar videoyu durdurup alıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uğraşsam da çıkmıyor. Çık lan. Gel. Gel tuttuk gel. Ya yapacağın iş buydu zaten abiciğim. Neden ısırıyorsun? Sev mi? Sev, gel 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 sev. Arkadaşlar bu arada sultan papağanları temel olarak insanları çok sever. Bir de arkadaşlar bunlar konuşabilir. Yani 10 veya 1 saat konuştuğunuzda babacık cici kuş diye böyle bir şeyler söylediğinizde hemen başlar yani. Arada bir başlar. Bir saatte hep söyler. 10 dakikada arada bir böyle söyler. Anlıyor musunuz şu an? Şimdi gelin.
Babacık, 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 babacık. Cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş. Gördüğünüz gibi bunlar temel olarak çok akıllı hayvanlardır. Yani bahsettiğim şey, bu hayvanlar Avustralya'dan geliyor ve bakın nasıl kendinizi. Bir dakika gel. Bakın gördünüz mü? Hemen kafasını eğiyor. Bak. Hemen kafasını eğiyor ki sevin. Bakın böyle sevmeyince durunca da başlıyor yavaş yavaş ısırmaya. Neyse. Bu sultan papağanlarının özellikleri de vardır. Arkadaşlar dillerini öğretirim. Kabarınca arkadaşlar bir şey yapıyorsanız onu sakın yapmayın. Demek ki ondan rahatsız oluyor veya sinirleniyordur. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. <laughs> Bakın kabarırsa yapmamam gerek. Gel gel. Neyse. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak o bazılarınız abone olmuyor. Görüyorum. Görüyorum bazılarınız abone olmuyor. Bak. Olmuyor yani. Bu arada sultan papağanları birazcık da yüz alır sevindikten sonra. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Otur lan. Otur. İn aşağı bak. Heh. Arkadaşlar bu arada sultan papağanları gördüğünüz gibi siz her yere koyun. Konur. Tabii kafesten birazcık korkar. Heh, tamam. Allah'tan bu sefer uçmadı. Neyse arkadaşlar bu arada bak tekrar söyleyeyim, hatırlatayım. Sultan papağanlarının sadece erkekleri konuşabilir. Bu arada arkadaşlar papağan bakın kabardı. Demek ki yere inecek. İn oğlum. Aferin. Tamam indi de kamerada görünmüyor. Bir dakika arkadaşlar göstereyim. Tabi bunlar çok da kaka yapar. Bunun için dikkatli olmam gerek. Bakın yine kabardı. Kabarınca sevmeye geçin. Direkt sevme moduna geçebilirsiniz. Ki kuş sizi sevsin. Bakın gördüğünüz gibi sevdiriyor. Birazcık ilerleyelim de görsün.
Hı, bakın şimdi in aşağı. Bakın şimdi görünüyor. Bakın gördünüz mü? Nasıl eğiyor kafasını. Kafası yok olmadı, korkmayın. Arkada bakın. Yanaklarından sevdiğinizde hemen uykuları geliyor. Bunu kendim keşfettim. Kaka çok yapıyor. Onu yine söyleyeyim. Arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizden bunu tercih ederim. Bay bay de. Bay bay. Dur, kamerayı ısır demiyorum. Ne yapıyorsun? Uçtu gitti. Oğlum, oradan insene. Neyse hadi bay bay. 3, 2, 1. Paldırküldür abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.